İşte o zaman Jera Bejin adlı bir albüm çıkaran Mehmet ve Ekrem Arpak kardeşler bir televizyon kanalına konuk olarak gitti. Gonca Elmas'ın programına çıkan ikili Kürtçe türkü seslendirmek isteyince işler karıştı. Elmas Kürtçe'ye izin vermedi. Arpak kardeşler de programı terk etti.
Tabii ki.
Kürtçenin yasak olduğu bir yerde duramıyorum.
Yolunuz açık olsun.
Mehmet ve Ekrem Arpak kardeşler son albümleri Mevsimsiz Türküleri seslendirmek için Cem TV'ye konuk oldu. Ekrem Arpak programda Ahmet Kaya'ya ithafen yazdıkları İki Gözümdün şarkısını seslendirdi. Arpak eserin ardından sunucunun da sorusu üzerine şarkının hikayesini anlattı. Kendi dilimde bir türkü söylemek istiyorum diyen bir sanatçıya çatal atılmasına tahammül edemedim. Bu şarkı da o geceye cevaben yazıldı dedi.
Yani bu bizim ona atfettiğimiz, onu yad ettiğimiz, Ahmet Kaya'nın unutulmaması büyük bir değer olduğunu anlatmaya çalıştığımız bir şarkı. O anlamda da manevi değeri çok yüksek bir şarkı.
Evet. Tabii.
Ancak Yedi Renk programını sunan Gonca Elmas, Ahmet Kaya'yı suçlayıcı sözlerle andı.
Zamanında hain nasıl 5 metre en beyazından kefenle en kara toprağa gömüldüyse, şimdi de biz Atatürk çocukları olarak gerektiğinde hainlere dersini vermesini biliriz.
Arpak, Kaya'nın sayılan özelliklere sahip olmadığını belirterek Türkiye'de Arapça şarkı söyleniyorsa Kürtçe şarkı söylenebileceğini ifade etti.
Ahmet Kaya'nın o saydığınız özelliklere sahip olduğunu düşünmediğim gibi Mohsen diye bir sanatçı vardı. Bizim yaş grubu çok iyi hatırlar. Mısırlı Arap bir sanatçıydı. Ve yıllar önce, Turgay abi iyi bilir, yıllar önce geldi bu ülkede bir albüm yaptı. Trilyonlarca para kazandı. Arapçasını bütün kanallarımızda söyledi gitti. O yıllar önce o Arapçayı söylerken eğer ben Kürtçe söyleyemiyorsam, Ahmet Kaya Kürtçe söyleyemiyorsa ve söylemek
Türkçe şarkı söyletiyorum burada. Türkçe ama onu söyleyen kanallara gider izler. Ben burada Türkçe tercih ediyorum. Bu benim şeyimdeyse, program benim elimdeyse istediğimi söyletirim. İsteyen gitsin Arap kanalını seyretsin. Ne anlarım dilinden.
Ancak sunucunun tavrı değişmeyince Arpak kardeşler programı terk etti.
Teşekkür ederim.
Tabii ki. Nasıl isterseniz.
Çünkü ben Kürtçenin yasak olduğu bir yerde duramıyorum.
Tabii ki. Yolunuz açık olsun.
Onlar programdan ayrılırken sunucu Gonca Elmas da Arpak kardeşlerin kitap ve çiçeklerini iade etti.
Yaşanan Kürtçe şarkı krizini ve yeni albümlerini konuşmak üzere Mehmet ve Ekrem Arpak bugün stüdyomuzda. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Öncelikle o günü konuşarak başlamak istiyorum. Siz o kanala daha önce de çıktınız ama o programın özelinden konuşacak olursak siz ne şekilde davet edildiniz?
Şimdi programın bir kere ikili dost, yani ikimizin de dostu, Gonca Hanım'ın da bizim de ortak dostumuzun tavsiyesiyle biz gittik ama bir hafta öncesinden Gonca Hanım beni aradılar.
Bizimle ilgili zaten bütün bilgiler elinde var. Hatta benim bir yazar olduğumu öğrendiğini, bir kitabım olduğunu öğrendiğini, kendisini yazar olması itibariyle çok mutlu olduğunu, sizin gibi ben kültürlü, işte entelektüel yapısı çok iyi, altyapısı muhteşem bir insanı işte ağırlayacağım falan, çok güzel bir konuşma geçti aramızda. Ben bütün kanallara çıkmadan önce sorduğum soruyu tekrar soruyorum ki size de aynı şeyi soruyorum, yani kanala sormuş. Bizi tanıyor musunuz? Albümümüzü dinlediniz mi? Çünkü bütün sosyal medyada var bütün albümün ve kliplerimiz. Tanıyorum, çok iyi biliyorum dedi. O halde benim Kürtçe okuyacağımı biliyorsunuz dedim. Evet dedi. Yani ısrarla Kürtçe dememin sebebi bazı kanallarda bu sıkıntılar oluyor çünkü biliyoruz. Hay hay dedi. Olabilir dedi. Biz programa gittik. Ha bir şey yanlış anlaşılıyor. Sanki o anda ben Kürtçe okumak istedim de engelli değil. Program başlamak üzereyken biz prova yapılır. Canlı okuyacağız anlaştığımız gibi.
Evet.
Kürtçeyi söyledim. Geldi dedi ki bunu okuyamazsınız. Yani biz anlaşmıştık. Şimdi etik gereği de başlamak üzere olan bir programı terk edemiyorsunuz. Yani yapmak istemiyoruz. Şu şekilde anlaştık. İşte en azından ilk üç parçayı playback yapalım. Son parçayı halay parçamız olsun Kürtçe. Madem bunlara tahammülü yok. Tamam, okeydir. Hanımefendi şey diyor işte biz abla okumayacağız demişiz. Şimdi yani biz yıllardır sinema sektöründeyiz. Bir hanımefendiye abla diye hitap etmeyiz. Ve albümün yarısı Kürtçe yarısı Türkçeyken ben Kürtçe okumam diye bir cümle kullanmam. Yani çok güzel bir davetle gittik aslında. Israrla istendik ve gittik. Sonrasında işte hani yaşananlar ortadadır. Bir de repertuarda olmayan bir şarkı ısrarla istendi. O da görüntülerde var. Kardeşim hatta albümdeki tek okuduğu parçayı okumaya başlayacakken durdurulup hanımefendi ısrarla hayır ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum deyince tabii yani ısrarla o istedi ve şarkı kesilerek Ahmet Kaya hikayesini sordu, anlattım. Yani sonrasında tabii yani müsaadenizle şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bakın bunu toplum olarak işte bir sunucunun yaptığı ırkçı saldırı olarak görüp kapatırsak yine yanılmış oluruz. Tarihten beri yaptığımız hataya düşeriz. Bu bir insanlık suçudur. Ben öyle bakıyorum. Yani bu iki kardeşi, iki sanatçıyı toplumun önüne atarak, linç kampanyası başlatarak iki halka, orada sadece Kürt halkına, Arap halkına ve bence Türk halkına da bir saldırıdır. Çünkü ben hiçbir Atatürkçünün, hiçbir, öyle mesajlar da alıyorum ben, hiçbir Türk'ün böyle ırkçı olduğunu düşünmüyorum. Ben bu ülkede artık bu sorunların aşıldığını düşünüyordum. Ama aşılmadığını bize tekrar göstermiş oldu. Tahammül edemedik ama şunu da o tuzağa da düşmek istemedik. Yani bakın işte böyleleri falan. Elimizden geldiğince sakin ve efendiliğimizden ödün vermeden programı terk ettik. Sonrasında sürdürülen linç kampanyası da çok korkunçtu. Yani çünkü o anlamda da bizim avukatlarımız gereken çalışmayı yapıyor. Dava açıyoruz maddi manevi. Çünkü sonrasında sanki programda biz Atatürk'e Atatürk'e hakaret etmişiz gibi birkaç cümle edildi. Yani ben ettirmem. Geçmemiş ki. Konu siyaset Değil ki biz senin davetin üzerine sana misafir olmuşuz. Çiçeklerimizle, nezaketimizle gelmişiz. Bir müzik eğlence programında sen nasıl beni birdenbire terörize edebilirsin? Nasıl kışkırtıyorsun? Nasıl Ahmet Kaya vatan haini dersin ya? Daha vahimi şudur bakın. Siz benim gözlerimin içine baka baka biz nasıl geçmişte 5 metre kefeni sarıp toprağa göm. Ya senin karşında savaştaki bir düşmanın mı var? Konuğun var yani. Kimi nereye gömüyorsun? Biz düşman değiliz. Beni niye gömmeye kalkıyorsun? Bu tehlikeli bir oyundur.
Hı hı.
Bunu da ayrıca duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Yani bunu buradan söyleyebiliyor olmak da ayrı bir keyif bizim için. Çok da mutlu olduk.
Biz teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Peki ben şunu sormak istiyorum. Yıllardır müzik yapan insanlarsınız. Peki bu olaydan sonra böyle konuşulmak sizlere nasıl yansıdı? Neler hissettirdi? Buyurun.
Bu konudan da aslında yani böyle bir olaydan ekranlara yansımak aslında bizim için üzücü. Biz barış, kardeşlik şarkıları söyleyen insanlarız. Bizim açıdan gerçekten çok üzücü bir durum. Umarım yani bizi izleyenler de üzülmüşlerdir.
Hı hı.
Çünkü biz şarkılarımızla, türkülerimizle, kliplerimizle ekranlarda olmak isterdik.
Yani işin özü şudur. Keşke bu olay olmayaydı da benim albümüm hiç bilmiyorum. Ben hazırım. Ben buradan teklif ediyorum. Ya bir daha böyle bir olay yaşanmasın. Benim ülkemde halkların kardeşliği, barış olsun.
Hı hı.
Ben müzik yapmamaya da hazırım. Ama artık yeter. Biz bu ülkede Ahmet Kaya gibi bir efsaneyi bu şekilde kaybettik. Biz Yılmaz Güney gerçeğini gördük. Biz Nazım Hikmetleri gördük.
Hı hı.
Bunların artık yani tarihten beri neler olmuş ona iyi bakmak lazım. Büyük resme iyi bakmak lazım. Yoksa bu Arpak kardeşlere işte sunucu şöyle dedi diye geçiştirmemek lazım.
Hı hı.
İyice bu toplum için bence çok büyük bir fırsattır. Tekrar kendimizi tartışmamız için Ahmet Kaya'yı tekrar tam anlamıyla politize etmeden alabildiğine objektif bir şekilde masaya yatırmamız için bir fırsattır. Ben bu ülkede hiç kimseye olduğum ortamda Ahmet Kaya vatan haini dedirtmem.
Peki efendim. Şimdi yeni albümünüzü de konuşalım isterseniz. İşte o zaman Jera Bajin. Ne kadar zamanda hazırlandığı, içinde hangi türküler yer alıyor?
Şimdi yani bunu inanın çok üzülerek ben aslında hiç konuşmak istemiyordum albümü. Hani çünkü bu boyuta da gelmesini istemiyorum. Bak işte bunu reklama çevirdiler.
Hı hı.
Bunu istemiyorum. Yani evet çok önemli.
Yok tabii ki daha öncesinde çıkarılan ve bir emek harcadığınız bir albüm var.
Evet yani ayrıca yine sizin programınız aracılığıyla söyleyeyim. Bu bizim yaşadığımız ilk saldırı da değil. Biz daha önce de bir başka radyo kanalında canlı yayında mesela Türk bayrağı hakkında ne düşünüyorsunuz gibi bir sanatçıya sorulması abes olan bir soruyla karşılaştık.
Onun evveliyatında Gezi olaylarından çok önce çekilmiş bir klibimiz kaldırıldı.
Hı hı.
Yani bize, Mehmet'le bana, Arpak kardeşlerin bu barışçıl Halkların Kardeşleri davasına belli bir engeller çıkarılıyor zaten. İnadına mücadele ediyoruz. Bu albüm Ocak'ta çıktı zaten.
Hı hı.
Tam albüm diyoruz. Yani son dönemlerde son 10 yıldır genelde 3-5 eserle, coverlarla falan yapılan albümler varken uzun zamandır bütün sözleri, müzikleri sanatçıya ait, sanatçıların kendisine ait bir albüm çıktı.
Hı hı.
Hatta ulusal basında da çok sıkça gelmiştir. Yurt dışında çok büyük ilgi gördü. Mesela ilginçtir, biz de çok da sebebini bilmiş değiliz. Japonya'da büyük ilgi gördüğü hep yazıldı. Bize de gelen tepkiler öyle. Endonezya'dan çok, bizim fan sayfamızda çok Arap, Endonezyalı, Japon var. Müziklerimiz o anlamda çok sevildi. Biz izi yaptık ülke barışına davet için Yeşilçam oyuncularıyla beraber. 4 iyi klip çalışması yaptık. Albüm zaten iyi gidiyordu. Bizim hani böyle bir skandalla gündeme gelmeye ihtiyacımız yoktu. İnanın bunun üzüntüsünü yaşıyorum. Ve bu konuyu konuşurken albümden konuşmak bile istemiyorum. Hani bunun buraya çekilmesinden çok rahatsızlık duyarım. Çünkü öyle bir şeye ihtiyacım yok. Bu çok daha önemli konudur. <clears throat> Dediğim gibi bu konu bitsin. Ben albümü falan toplatıp yakmaya hazırım. Müziği bırakmaya hazırım yani. Açık net söylüyorum.
Olsun, biz yine de albümünüzden konuşmaya devam edelim. Yine de ortada konuşulan ve verilen, uzun bir zaman harcanan bir emek var.
Teşekkür ederim.
Yine albümünüzden devam etmek istiyorum ben eğer müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Çünkü izleyicilerimiz de merak ediyorlar hangi türküler yer alıyor albümlerde diye. Dilerseniz bununla devam edelim.
Aslında albümde benim bir tane şarkım var. İşte o zaman.
Hı hı.
Ben buradan ilk defa bir şeyi açıklayacağım. 9 aydır benim bir müzik geçmişim var. Aslında yıllarca yok. Abim kendisi bir müzik sanatçısıdır. Geldi bana işte bir albüm yapalım. Nasıl yapalım? Sen de bana destek olur musun dedi. Destek olurum tabii dedim. O zaman benim için bir şarkı oku dedi albümde. Ben de o şarkıyı okudum ve bayağı da sevildi şarkı. Yani bu aslında konsept olarak baktığınız zaman Arpak Kardeşler bir proje olarak düşünebiliriz bunu.
Hı hı.
Salt bir albüm değil, bir kardeşlik sempati projesi.
Kardeşlik vurgusunu yapmak için Arpak Kardeşler, yoksa tek başına Ekrem Arpak da olabilirdi.
Hı hı.
Ama biz hani kardeşliği pekiştirmek, barışı, kardeşliği ön plana çıkarmak için Arpak Kardeşler dedik bunu.
Hı hı.
Şarkılara gelince biz şimdi yeni bir şey denedik bu albümde.
Hı hı.
Türkiye'de çok görülmeyen bir şey. Şimdi evet, her yerde söylüyorum. Türkiye sürekli pop müzik pompalanıyor. Sanki bu halk sürekli onları dinliyor diye. Hayır. Aslında bizim halkımızın kulağına aşina olduğu şeydir. Halk müziğidir. Sanat müziğidir. Biz o melodiler üzerine, kendimize ait o melodiler üzerine sosyal şeyler söylemek istedik. Mesela Yasak diye bir eserimiz var. Şu anki gündeme de çok uygun. Hani Hatta biraz Arabik melodi geliyor başlarken. Cümbüşle başlıyor ama sonra sosyal bir şey geliyor ve insanlar ilk önce aa deyip sonra sevilmeye başladı. Biziz Anadolu Rock, bekliyorsunuz bir aşk hikayesi anlatacak. Hayır, biz diye anlatan bir şarkı. Halk müziği var. Mesela eşime yazdığım bir türkü var. Yani türkü formatında var. Ortaya karışık bir albüm oldu. Yani her melodiden, her müzikten parçaların üzerine daha çok sosyal, daha çok... Çünkü bence sanatçı halkının sözcüsüdür. Gündemi yakalayabilendir. Yani biz de onu şiar edindik kendimize. Bu albüm öyle, o yüzden lezzetli oldu. O yüzden zaten yurt içinde, yurt dışında taraflı tarafsız herkesin beğenisini kazandı. Yani kimse bizi öyle işte sayın sunucunun gördüğü gibi o kimlikle bakmadı bize. Bu ülkenin sanatçısı. Bir de albümü ilk çektiğimiz klip de çok önemli. Gerçek bir savaşın ortasına klip çektik.
Hı hı. Nerede klip çekmiştiniz?
Suriye Savaşı.
Tam mekan?
Ceylanpınar'da, Urfa Ceylanpınar.
Hı hı.
Suriye sıfır. Yani işte ertesi gün klip mekanına gidiyorsun, havaya uçmuş.
Hı hı.
Ya da şey anında kurşun geçiyor aramızda. Aynı yerde bir de lansman gecesi yaptık. Dünyada yoktur örneği. Yani 4500 kişi var. 50 metre ötenizde toplu mezar var.
Hı hı.
Çatışma devam ediyor. Kurşunlar geliyor sahneye ama biz konseri bitirmeden barış türkülerini söyledik orada. Klibimizi de bitirdik. 80 yaşındaki annem inadına oynadı o klipte. Hani böyle de bir hani başarılı bir çalışma var. Bunu da gölgelenmesi de beni üzüyor. Yani sanki biz sadece bununla varız. Öyle bir şey de algı da oluşsun istemiyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum konuğumuz olduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Mehmet Ekrem ve Arpak kardeşlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Son bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle.
Tabii buyurun, son bir alalım.
Evet.
Zamanımız kısıtlı çünkü.
Şimdi tepki gösterelim, doğrudur. Ama rica ediyorum bizim o programda ve sonrasında ve bizim halkımıza yaraşır gibi küfürsüz, kinden nefretten uzak, karşımızdakinin bir kadın olduğunu unutmadan tepkimizi o şekilde gösterirsek ben halkımdan bunu rica ediyorum.
Hı hı.
Yoksa tepkimizi gösterelim, milyonlarca gösterelim ama ırkçılığa, insanlık suçuna, kişisel haklara saldırmayalım. Bunu rica ediyorum ben.
Peki efendim, bunu da ayrıyeten söylediğiniz için teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.